Evet arkadaşlar, size bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Şimdi şuraya Brawl Stars yaz. Brawl Stars. Evet arkadaşlar. M bile geldi oyuna. Şuradan aşağı inelim. Pardon arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şurayı hemen şurayı açacağım. Nerede o?
Komut uygulandı. Dünyadaki bütün canlılar korunmalı. İnsanlar, hayvanlar, böcekler, hatta virüsler.
Bir dakika arkadaşlar. Bulmaya çalışıyorum sizin için. En iyisini bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar şu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Efsanevi Star Hediyesi serisinin son bölümüyle beraberiz. Bugün artık zirveyi göreceğiz. Şimdi ilk bölümde hatırlarsanız oyundaki bütün kostümleri çıkarmaya çalışmıştık. Hepsini çıkarmasak da büyük bir çoğunluğu çıkmıştı. İkinci bölümde oyundaki karakterlerin hepsini çıkarmıştık. Bu bölümde ise oyundaki bütün karakterleri çıkartacağım ve bütün kostümleri çıkartacağım. Kostüm kısmını yarım bırakmayacağım. Bu sefer hesabı tamamen karakter ve kostüm bakımından dolduracağım. Bir tane bir efsane Star Hediyesi lazım olur.
Arkadaşlar bütün hesabı fullleyecekmiş arkadaşlar.
Lazım olur. Artık bunları yavaş yavaş aça aça göreceğiz. İlk iki bölüme çok güzel like'lar attınız arkadaşlar. Bu videonun başına da sizlerden bir tane beğeni istiyorum ve üç yüz bin abone yapacağım.
Şuraya geç geç. Geçmeyelim arkadaşlar.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ban- bana da abone olun arkadaşlar ve like atın.
Çok önemli. Videomu izlemekten keyif alıyorsanız abone olarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Bu sizin için like.
Evet, ilk efsanevi star hediyemi açıyorum ve şunu da hatırlatayım.
Evet arkadaşlar, efsane star hediyesini açıyor.
Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabından yapıyorum arkadaşlar bunu. Bir altında başlamış oldu. Beşinci efsaneviden bir karakter attı sanki. Oha, Leon'la mı başladık gerçekten?
Oy! Arkadaşlar Leon çıktı.
Başlangıca bakar mısın ya? Leon karakteri, efsane karakter çıkartarak başladık. Bence altıncıdan da direkt kostümünü atar. Aa, yine karakter lan. Geldi karakter.
Oo arkadaşlar Doğuk.
Efsanevi geldi. altıncı star hediyesi bu.
Doğuk gelmiş arkadaşlar.
yedinciden kostüm artık.
Oy!
Ne? Yine karakter çıktı.
Low.
Beşinciden, altıncıdan ve yedinciden karakter çıktı. İnanılmaz gerçekten. Sekizinci geliyor. Bir boş geçer mi? P S G Shelly.
P S G şeyi çıktı arkadaşlar.
Dokuzuncuyu aç bakalım hemen. Hop, Hank geldi.
Burada da hey, Hake mi bu?
Bir tane de destansı eksik kalsın mı kalmasın.
Ha evet, Hake.
Onuncu geliyor efsane star hediyesi. Köpek balığı Leon kostümünü çıkardık.
Köpek balığı Leon.
on birinci efsanemiz geliyor.
Bunu özledik.
Yine geldi.
Oy!
Kit, kit karakter çıktı yine, inanamıyorum.
Efsaneli karakter Kit arkadaşlar.
Çok güzel gidiyor lan. Kesin nazar değecek. on ikiden ne vereceksin? on ikiden de Lou'nun kostümü. Burger Lou geldi arkadaşlar.
Evet, Burger Logi çıktı arkadaşlar.
on üçüncü efsanemiz geliyor ve Şık Lou. Bir tane daha Lou kostümü çıktı.
Ve Şık Lou.
on yedinci Efsanevi geliyor. Dino Leon.
Ve Dinozor Leon.
Dinozor Leon. yirminci efsanevi Star hediyesi geliyor. Colette karakterini çıkardık.
Colette.
yirmi yedinci efsanevi Star hediyesi Artie'yi çıkardık. Çok iyi. otuzuncu efsanevimiz geliyor.
R T çıktı arkadaşlar.
Mac çıktı. Abi ne kadar hızlı efsanevi çıkarttık.
Mac.
otuz ikinci efsanevimiz geliyor. Böcek Mac çıkardı. otuz dördüncü efsanevimiz geliyor.
Böcek Mac.
Bir karakter Klasörde Colette geldi.
Evet. Ne çıkıyor?
otuz beşinci Tara.
Tara çıktı.
Tara'nın üstünde bir de Tara kostümü var. kırk sekizinci efsanevimiz geliyor ve Tara'nın çöl fırtınası Tara destansı kostüm çıkardık.
Bu Tara'nın çöl fırtınası Tara.
elli üçüncü efsanevimiz geliyor ve bir destansı karakter daha çıkardık.
Evet.
Güzel.
Destansın karakteri Stu.
elli dördüncü efsane da geliyor ve Wendy geldi.
Ben, ben de.
Bu ne ya? Hadi bakayım. elli beşinci efsanevimiz ve Korkunç Stu geldi.
Korku Stu.
Güzel. Hemen de üstüne kostüm. altmış birinci efsanevimiz geliyor ve Sam çıktı. altmış üçüncü efsanevimiz geliyor ve Emz çıktı. Bir karakter daha. altmış beşinci efsanevimiz ve katil palyaço Sam geldi. altmış sekizinci efsanevimiz geliyor ve Harajuku Emz.
Uy.
Evet, gayet güzel bir kostüm. yetmiş beşinci efsanevimiz karakterini çıkardık.
Videoyu burada bitiriyorum.
yetmiş yedinci efsanevi geliyor ve silahlı Edgar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kostüm çıkarttık.
Görüşürüz.
yetmiş dokuzuncu.